Sizlerle birlikte tekrardan en sevdiğim oyun oyun. Evet, buna bir hard disk alacağız. Bir iki terabayt alalım. Ee, onarım Joe mu alsak ya? Panter. Aferin oğlum. İki dakika sonra geri gidersin zaten. Biliyorum ben seni. Ulan inşallah bilgisayar bozuk değildir ya. Al işte.
Amına koy.
Ee, ne hatasıydı bu? Uzun zamandır oynamıyorum, unuttum. Anakart hatası. kırk bir. Evet. Panter. Oğlum. Bak bu dükkan otel değil, yeter. Geliyorsun geliyorsun gidiyorsun ya.
Senin ta ananı avradını s**.
Evet. Hard disk. Bilgisayarıma hız aşırtma yapar mısın? Bu şifreli klasörleri bir açalım. Main error. Öncelikle hız aşırtma yapmak için overclocker'ı açıyorduk. Şimdi sıfır altmış beş yüz yetmiş iki. Bu sefer olacağına inanıyorum. İnandık, doğru çıktı. Evet, e, WinRAR istiyormuş arkadaşımız. Hemen sana WinRAR indirelim. Arkada WinRAR indirirken ben de buradan inject D L L M T C bla. Evet. WinRAR. Uhu, burada bir sürü klasör var vesaire. Şimdi hard disk istediğini hallettik. Anakartını şey yaptık. Ee, işlemci M Z'yi falan ayarladık. Bundan bir bin lira gelir bana herhalde. dört yüz doksan dört mü? Oğlum bir bin beş yüz at ya, ne olacak?
If you have a problem, talk to my boss.
Oğlum dokuz yüzü bin dört yüz, bin yüz aldım. Ya Panter bir gel ya, Allah için ya. Bu bilgisayarın sorunu ne? Lütfen bilgisayarımı tamir et. Bilgisayarımın çevresi scooter. Burada moda galiba. Herkes bilgisayarın sanırım güç kaynağı hatası. Panter! Panter gel buraya. Panter.
Senin ta ananı avradını s**.
Panter. Panter. Evet, bugün de hastayım. Evet, bilgisayar çalışıyor. Bize bilgisayarın şifresini verdiyse ben bu bilgisayara girerim aga. Scooter. Steam'i varmış. Oyun indirip oynayalım. Oğlum bir, bir şey vardır dedik de. Neyse, inject D L L M T C Blood. Evet, yükledik. Bu bilgisayarı hemen paketleyelim. dört yüz elli dolar azmış aslında. Evet. What the fuck, ne çok şey istiyorsun la, iade et bunu. Lan ne yaptım ya? D.
D sekiz, D sekiz T, D sekiz T bir, D sekiz T bir B, D sekiz T bir, T bir B. Allah belanı versin. O altı, O altı G, O altı G N, O altı G N W, O altı G N W. Ya oğlum ya, ben de bir şey bekliyorum ya. Evet, sen ne istemiştin? Word istiyorsun, hız aşırtma istiyorsun falan filan. Buradan Word, hız aşırtma yapacağız. yüz elli dört altmış dört. Oğlum tek seferde oldu lan. Bilgisayarımda güncel olmayan sürücüler var. What the fuck? Benim ekran fotoğrafım niye değişti? Hız aşırtma yapalım. Yapamayız. Virüs generator. Evet, virüsümüze bir tane şey gelmiş. Virüslü bilgisayarlar altmış yedi enfeksiyon. What the fuck? Heh, bu sıradan. Bu dayı niye internette kara avlıyor gibi duruyor? Bu erkek mi kız mı lan? Ben an Virüs geliştirme. Bu ne? Zero Writer ne? Deepcom'a girelim. Ee, uçakla uçuyor. Benimkiniye. Oo maşallah iki tane şey gelmiş. Şuraya bir karı alalım. Beyler daha dükkana halletmedik, hemen geliyorsunuz yani. Abaza bir şeysiniz anasını satayım. Aldım bir tane karı. Kabin alalım. Ee, bunlara sonra bakarız. Robo Girl. Woohoo. Bilgisayarım çalışmıyor. Bunun dışında ekran isteklerim var. Ekran kartı istiyorum. Bilgisayarımın temizlenmesini istiyorum. Bu uygulamayı istiyorum. Bilgisayarımda güncel olmayan sürücüler var. Güncelleyebilir misiniz? İşletim sistemim orijinal değil. Bunu düzeltebilir misiniz? Oh. Ekran kartı istiyorsun. Hemen hallederim. Pardon beyler, kafiyeye dalmışım. Ekran kartı yanında güç kaynağı. Benimle konuşmaya çalışma. Param yok. Kardeşim I B A N atıyorum, bir beş yüz, bir beş bin lira at, öyle hallederiz bu iş. Pavyon açtık o yüzden. Hard disk diyor. Yeter lan, bir şey istemeyin oğlum, yeter lan. Arkadaşlar. Benimkini ye. Aa, yüz yetmiş lira kazanmışız. Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutun. Hep unutuyorsunuz zaten. Bana ne?
Uyurken çok tatlı gör. Kardeşim. Şunu göze bak ya. Vallahi gözüne bir tornavida sokacağım anasını satayım.
Senin ta ananı avradını s-
Görüşürüz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Hadi bay bay.